Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter çıkartma taktiği deneyeceğim. Ama olup olmayacağını tam bilmiyorum. Ben de ilk defa deneyeceğim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta ayarlara geliyorsunuz. Dilinizi Espanyol yapıyorsunuz. Arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Giriyor oyun. İspanyolca dönüştü dil. Sonra bir daha geliyorsunuz ayarlara arkadaşlar. Konumunuz da buradan S'ye geliyorsunuz. Spain yapacaksınız arkadaşlar. Bir dakika geleyim. Evet, bir dakika. Evet arkadaşlar, geldik. Spain, bakın şu. Evet, yaptınız konumunuzda. Ondan sonra dükkana giriyorsunuz arkadaşlar. Ama bu taktiğin işe yaraması için en az bakın 4-5 tane kutu olsa veya 6 tane kendi kafanıza göre kutu olsun. Bir taneyle olmaz yani. Buraya ilk başta geliyorsunuz arkadaşlar. 7777 yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Önce bir bunu kaydediyorsunuz. Sonra bir daha geliyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika, kusura bakmayın. Yanlış bir yere girdim. Evet. Sonra buraya New Hero yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika, yanlış yazmışım arkadaşlar. Evet, bunu yazdıktan sonra bir kez daha dokunuyorsunuz. Olmuyor. 2, 3, 5 defa dokunduğunuzda sonra bunu da siliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Hero yazıyorsunuz. Tek Hero. Bunu da basıyorsunuz 3-5 defa. Ondan sonra tekrar bunu silerek 7777 yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra taktiğimize geçelim. 7777. Evet. Sonra buradan geliyorsunuz. Ve açıyorsunuz arkadaşlar. Garanti 5 tane kutudan bir tane karakter verecek arkadaşlar. Evet, bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yandı. Bakalım ne verecek. Açtık ve arkadaşlar Rosa geldi. Hesabın kupası düşük olduğu için Rosa verdi. Sizin hesabınızın kupası yüksekse, içinde bir tane mega kutu bulunuyorsa garanti güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Evet, boş normal savaş kutusu. Şuradan hemen elmasımızı alalım. Buradan açalım büyük kutumuzu. Bakalım. 98 yazdı arkadaşlar. Bir şey vermeyecek. Evet, vermedi. Ama dediğim gibi gördünüz, işe yaradı. Şu son kutumuzu da açalım.
Evet, bundan da bir şey vermedi ama olsun. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi taktik iyi kötü işe yarıyor. Hadi Rosa ile de bir el atalım arkadaşlar. Şuradan Rosa'yı seçelim. Savaş topu girelim. Arkadaşlar, siz de deneyebilirsiniz. Daha güzel videolar gelecek yakında. Kusura bakmayın, çok zaman bulamıyorum. Dersler derken çok zaman bulamıyorum. Arkadaşım Beyin Free YT. Onun kanalında abone olmayı unutmayın kesinlikle. O yardımcı oldu zaten benim biraz yükselmeme. O çekiyor video ama ben de yakında onun kadar çok çekmeye başlayacağım. Kusura bakmayın gene de. Evet arkadaşlar, ilk golü attık. Şuradan şunu keselim. Şunu da keselim. Şuradan topu alayım. Golümü de attım mı? Evet, neyse, golüm çaldı ama olsun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Beyin Free YT kanalına da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.